Ya seni yüreğimin dehlizlerinde kavranan cümlelere sordum Ya viran olmuş gönlümün kuytu köşelerinde aradım Ya hazan bahçesinde güle kar olup bülbül ile ağlaştım Ya harabatilerin yorgun nefesini dinledim Bir devre alem ki alemden eleme göç eyledim ama hiçbiri bana senden bir haber vermedi. Ve bir fısıltı. Bizi la mekan yurdunun zamansızlığında ara. Oy benim mısralara küskün yüreğim. Oy benim vuslata dargın hasretim. Şimdi ben titreyen avuçlarımla Kara gecenin ak saçlarına yıldızlardan taç yapıyorum. Mehtap yanık oyratlarımla ağlıyor. Bugunu gözlerim kiseleyen yağmuru selamlıyor. Ben ise seni bekliyorum. Usulca. Aşkın kör kuyularına atılmış Yusuf'un gözyaşlarında.